Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde kupa savaşlarına gireceğiz. Bildiğiniz gibi seviye on dört gelmişti. Benim de Kral Kulem otomatik olarak on dördüncü seviye oldu. Ama kartlarım on üçüncü seviyede kaldı. Ben de kullanmış olduğum destelerden bu desteği, e, max olabilecek duruma getirdim. Bütün kartlarım on dördüncü seviye olmayı bekliyor. Ama şimdilik yükseltmeyeceğim arkadaşlar. E, bir buçuk milyon altınım var. Biraz daha fazla, e, kartın, e, max olacak duruma gelmesini bekliyorum. Böylece toplu bir yükseltme videosu çekeceğim sizlere. E, bu bölümde de on üçüncü seviye kartlarla, e, son savaşa gireceğim arkadaşlar bu desteği için. E, da, daha sonra da zaten, e, bu desteği maxlayacağız, e, önümüzdeki günlerde. E, buradaki ödüllerimizi de videonun sonunda hepsinin, e, açılışını yapacağız. Şu an zaten savaş butonunda da bonus altınımız var. Oradan da bayağı bir altın gelecek. Aşağıda da bir tane altın sandığımız var. iki milyona doğru gidiyor altınımız. E, belki de, e, yirmi kartı birden tek seferde maxlayabiliriz. Duruma göre bakacağız artık arkadaşlar. Şimdi bu desteğiyle on üç levellerle, e, son savaşlarımıza girelim bakalım, e, nasıl sonuçlar alacağız. Genellikle kral kuleleri zaten on dördüncü seviye geliyor. Şu an on üç geldi arkadaşlar. Beklemiyordum yani on üç geleceğini. Ama, e, rakibin, e, rakibin kartları on dördüncü seviye olduğu zaman, e, bizim için sıkıntı yaratıyor tabi. Ama bu arkadaşın leveli biraz, e, düşük gibi. İki tane büyücümüz var. Bir buz büyücüsü, bir normal büyücü. Tersten havanımı kurdum. Onların gelmesini beklemeyeceğim. Cehennem kulemiz varmış. Biraz ilginç bir desteğe sahibiz. Şimdi sen o kuleyi oraya koyduğuna göre biz buradan bir Valkür binici hata yapabiliriz. O binici yaşasaydı güzel olacaktı. Biraz bekleyelim, iksirimiz biriksin. Bunlar da yeni, e, şampiyon kart emojilerimiz arkadaşlar. Diğer, e, altın şövalyeydi yanlış hatırlamıyorsam. Onun da mücadelesi yakında başlayacak. Onun da emojisini almaya çalışacağız. Barbarlar tekrar döndü. Ufak büyüm var mı? O yarasalar çok güzel kemiriyor. Şu Valkür bir önden gitsin. Tersten de biz binicimizi atalım.
Şuraya bir best alev topu atabilir miyiz? İki tane yarasamız yaşıyor. Valkürümüz yaşıyor. Sol tarafa bayağı bir hasar verdik arkadaşlar. Çok güzel vurduk. İyi oyundu diyelim. Yani oyunu bıraksan iyi olur aslında. Buradan dönmesi bayağı bir zor. Oraya barbar falan mı atacaksın? Tamam, barbarlar atmayı tercih etmedi. Şuraya yarasalarımızı atalım. O büyücünün silahşörü görmemesi lazım. Son anda çevirdik. Şuraya bir havan koyalım. Bir de binici atalım. Ben sağ tarafa alacağım ya. Sol taraf kalsın. yüz kırk iki, üç yüz kaldı. İstediğimiz yere alabiliriz aslında şu an. İkisini aynı anda alabilir miyiz acaba? İzin verecek mi, vermeyecek. Neyse, alev topunu attım arkadaşlar. Evet, ilk savaşımızı geçtik. Pek, e, zorlu bir rakip değildi bizim için. Hemen yeni savaşımıza girdik. Evet, bu sefer on dördüncü, on dördüncü seviyeden geldi. Şöyle yarasalarımızla başlayalım. Ne binici ne havan gelmedi ilk elden. Bir şey atacak mısın? Rakipten tepki yok diyecektim ki. Cellatımız var. Acaba ne destesi? Binici destesi olabilir mi? Valkürlü. Haydut varmış, olamaz. Şöyle bir şey yapsak silahşörümüzü yaşatabilir miyiz? Ya bir gıdım canı kaldı. Tamam, ona bir şey atmayacağım. Şuraya zıpla. O büyücü köprüde kaldı değil mi?
Şimdi şu biniciyi şuraya atalım. Bir tane daha vur hayalet. Tamam, hayalet orada işini bitirdik. Kasırgayla çektik. Yarasalarımız vurur mu diyecektim ki elektro büyücü attı. Çok güzel vurdurmadık arkadaşlar. Havanımızı kuruyoruz. Gene hayalet atacağız galiba. Şu biniciyi hemen bir peşine sallayalım. Bak silahşörün yönü şaşırdı. Gene hayaleti öldüremedik. Şu hayalet hep bir gıdım canlı kalıyor da ben Pekka sola, Pekka'sı varsa ondan korkuyorum aslında. Evet, Pekka var. Pekka'yı beklemeyelim. Ya Valkür sen niye şaştın oradan? Pekka seni şu tarafa doğru bir alalım. Bayağı iyi vurduk sol tarafa arkadaşlar. Tekrar bir Valkür binici yapacağım. Oyunu salmış olabilir misin? Evet, pek bir hareket yok rakipten. Bu emojiler de bayağı bir güzel. Ben beğendim arkadaşlar. Sizler nasıl buldunuz? İkinci savaşımızda kazandık. Hemen yeni savaşa geçiyoruz. Malik geldi on dördüncü seviyeden. Hızlı başladık. Goblinlerimiz on üç seviye. Şöyle. Evet, klasik bir bait desteğe benziyor. Ee, bu rakipte havanımızı köprüye kurmamız lazım. Sadece e, binici hata yaparsak almamız çok zor. Çünkü kulesi var. Kuleye kilitlendik mi? Evet, kilitlendik diyecektim ki bu Pekka destesi de böyle ney?
Oraya alev topumuzu attık. Şu kar topunu fail attık. İki tane yarasa yaşadı arkadaşlar. Tamam, birazcık vurdurduk orada. Yani Pekka'yı hiç beklemiyordum bu destede. Desteği ağırlaştırır aslında. Niye tercih etti bilemiyorum. Olsun, biz gene havanımızı kuralım. Şimdi Pekka'sı dönmüş olabilir mi? Sağ taraftan bir Valkür binici yapacağım. Evet, Pekka'sı dönmüş. Ufak büyün var mı? Baya değişik bir oyun tarzımız var arkadaşlar. İskelet ordusu da varmış. Roket falan var mı acaba? Roket varsa tam bir fail olur bizim için. Valkür. Gerçekten çok karışık bir deste arkadaşlar. Şimdi tekrar o hata yapamayacağım. Çünkü Pekka atacak şimdi. O yüzden tersten hemen saldıracağım. Yarasalarımız iskelet ordusunu tek atamıyor. Şuraya hemen bir kar topu attık. Şuraya da bir alev topu. Binicimiz bayağı bir güzel çalıştı arkadaşlar sol taraftan ama e, sağ tarafta bin beş yüze kadar inmiş. Şöyle yapalım. Yarasa atalım sadece. Buradan da havanımızı kuralım. Maksat kafa karıştırmak değil mi? Tamam, o havanı alabilirsin. Ve büyücü. Tamam, orada fıçıya bir şey atmayacağım. Pekka'yı mı atmak istiyorsun oraya? Galiba Pekka atmak istiyorsun. Bir de çete olabilir tabi. Binici çok güzel bir şekilde çalıştı. Alev topunu da atmasaydık alıyorduk. Yani ilginç bir desteydi arkadaşlar. Pekka destesi mi desek, bait deste mi desek bilemedim.
Yeni savaşa geçtik. King Bomb geldi on dördüncü seviyeden. Şöyle binicimizle başlayalım. Var mı alev topluk bir şen? on dördüncü seviye okçu kraliçeyi sen ne ara maxladın? Daha bizimki on bir level arkadaşlar. Bunlar nasıl maxladı böyle? Şu yarasaları attım. İksirim de pek yok aslında ama bakalım nasıl savunacak. Deste biraz problemli diyebiliriz. üç tane ufak domuz geliyor. Yaşlı cadımız var. Max okçu kraliçemiz var. Kara prensimiz var. Biraz ağır bir deste. Dikkatli oynamamız gerekiyor. Kraliyet devi. Hemen sağdan saldırdı. Kasırga falan var mı? Balıkçı varmış. Ana kuleyi de uyandırdık. Çok güzel. Tamam, sen o Valkür'ü çek. Da biz şimdi bu Kara Prens tamam aldık orada. Balıkçıyı da aldık ama şu yaşlı cadı çok gıcıksın, çok. Bu rakiple işimiz biraz zor arkadaşlar. Yani defansa yatsak bile e, kartları antimiz olduğu için tam savunamıyoruz bile. Baksana çok rahat bir şekilde kart atabiliyor. Bizim her kartımıza bir cevabı var. Sağ olsun Kraliyet Devi de dört yüz küsür vurduğu için kuleyi almakta pek zorlanmadı. Özel gücünü de bas. Baksana binici eridi bitti orada. Evet, bu savaş e, gitti diyebiliriz. Şöyle son bir çırpınış. Evet, yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. İyi oyundu dileyelim. Tamamen antimiz.
Hemen yeni savaşımıza geçelim. on üçüncü seviyeden rakip geldi. Gene binici ve havanımız yok. Şöyle yarasalarla başlayalım. Atıcı. Epeydir görmüyorduk kendisini. Hoş gelmiş. Atıcı prens. Şu atıcının hemen ölmesi lazım silahşör. Prens'i aynaladı ya. Silahşör sakın ölme. Gene kraliyet devli bir rakip ama levellerimiz gene birbirimize daha yakın. on dört değil Allah'tan. Şimdi şöyle bir ağır bir atak yapıyoruz. Bakalım ne olacak. Bir kar topluk bir şey atsan oraya. on birinci seviye elektro büyücü. Bayağı düşükmüş. Şuradan havanımızı bir kuralım. Evet, destede ok da varmış. Yani büyük bir hata yapmadığımız müddetçe bu rakibi yenebileceğimizi düşünüyorum. Şu prensler biraz e, can sıkabilir arkadaşlar. Hemen Valkür binicimizi bir yapalım. Prensi aynalayıp mı koyacaksın yoksa? Şimdi şöyle prensi şu tarafa doğru bir çektik. Ben tersten bir saldıracağım ya. O bize ağır atak yapmak isteyecek. Tamam, yarasalarımız kuleye vurabilecek mi? Vuramadık. Ya Valkür'ün şu an hemen dönmesi lazım.
Çalış Valkür, çalış Valkür. Tamam, topu orada patlattık. Kraliyet devine vurdurmadık. İki tarafı da alabiliriz aslında şu an. Sağ tarafa gene saldıracağım arkadaşlar. Havanımızı bir kuralım. Şu atıcıyı da üç iskeletle hallederiz herhalde orada. Tamam. Şuraya bir Valkür. Şuraya da bir yarasa. Tamam. Prens sen de şu tarafa doğru gel. Hemen şunun önüne bir domuz binicisi. Elektro büyücü atabilir. Gene atıcı attı. Bir tane vurdu binicimiz. Gene defans havanımızı kuruyoruz. Yani iki tarafa da saldırabilecek durumdayız. Artık neresi müsait olursa arkadaşlar deneyeceğiz. Ya keşke binici aslında soldan atsaydık. Şuraya bir silahşör atıyorum. Sağ taraftan bayağı bir ağır gelecek. Dur, vurma vurma, havana vur. Son anda arkadaşlar havana kilitlettik. Kraliyet devini eritelim hemen. Güzel. Valkür orada topu da erittik mi? Tamam. Tamam arkadaşlar. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Orayı mı alırız? Neyse ben şu tarafa bir alev topunu hemen kar topunu atayım hızlı bir şekilde. Ne olur ne olmaz. Evet, zaman zaman zorlandık ama arkadaşlar bu savaşımızda kazandık. Artı otuz geldi. Daha fazla savaşa girmeyeceğim. Şu ödüllerimizi de unutmadan hemen bir toplayalım. Şurada da ücretsiz ödülümüz varmış. Onu da aldık. Evet. Altın sandığından ne geliyor? üç bin yedi yüz altın. Şu taç sandığına daha hiç toplamamışız. Hızlı bir toplayalım. Bakalım efsane verecek mi? Bu kartların hepsi bize çok lazım olacak kartları maxlarken.
Tamam, mega güzel oldu bizim için. Joker kart geldi beş tane. Sandığımızı açıyoruz. Havan binici. Altın alarak geri dönmeye başladılar. Evet, daha fazla açamıyoruz. Bakalım şu büyülü sandığı da anahtarımızla bir açalım. Bakalım efsanevi gelecek mi? bin yedi yüz altın geldi. Serseriler, deprem, okçular, havan, alev topu. Çıkmadı efsanevi. Goblin kulübesi ve on tane balon geldi. Balon da max'a doğru gidiyor. Şunları da hemen açılmaya bırakalım. Şimdilik bir milyon beş yüz seksen dört bin altınımız var. E, savaş butonunda da gene, e, yüz elli bin, yüz elli bine yakın altınımız var arkadaşlar. iki milyona doğru gidiyoruz. Bunu da artık, e, birkaç bölüm sonra bir yükseltme videosu gelebilir. Artık ne kadar hızlı, e, yükselteceksek. Şuradaki hemen on iki tane ödülümüzü daha toplayalım. Bak az kalsın unutacaktık. Joker kart geldi. Destansı takas jetonumuz. yirmi beş tane Joker kart. beş bin altın. Gene Joker kart. Bir tane sıradan takas jetonu. beş tane destansı. yedi bin beş yüz altın. Tekrar beş destansı. elli yeşil taş. Bir tane efsanevi Joker. on bin altın geldi. Evet, daha fazla toplayacak kartımız, ödülümüz kalmadı. Evet, bir milyon altı yüz bini geçtik arkadaşlar. Şimdi, e, size bir soru soracağım. E, cevaplarsanız, e, sevinirim. dört tane efsanevi Joker kartım var şu an. Sizce, e, bu kullandığım desteği biliyorsunuz zaten. Burada ilk olarak madenciyi mi max yapayım? Bu desteği için madenciyi mi max yapayım? Yoksa e, Kraliyet Devi'nde kullandığımız balıkçı, balıkçıyı mı max yapayım yoksa yaşlı cadıyı mı arkadaşlar? Yaşlı cadımız da burada bir yerde olması lazım. Heh, buradaymış. Yani yaşlı cadıyla balıkçı aslında aynı anda aynı destede kullanıldığı için aynı anda max olması lazım ama e, yaşlı cadı kalabilir aslında eğer bu desteği maxlayacaksak. Balıkçıyı mı maxlayayım yoksa bu destedeki madenciyi mi? Bir yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ben e, madenci düşünüyorum. Bir de sizin fikrinizi de öğrenmek istedim. Zaten bu desteği de hemen e, biriktirmeye çalışıyorum. E, şu an bir şeyler kullanabiliriz aslında buradan hemen hızlı bir şekilde. Şurada hemen iskelet fıçısına yüz kırk üçü verelim. Bu da bir çıksın aradan.
Daha sonra iki yüz kırk dokuzu da hemen diğer kullandığımız okçulara verelim. elli tane enderimiz varmış. Onu da Mega'ya verelim. Kraliyet devinde kullanıyoruz. on beş tane destansımız. Onu da hangi deste işimize yarar? Burada yıldırıma verdik yedi tane. sekiz tane kaldı. Onu da neye verebiliriz? Şu prense verelim. Şimdilik şunu bekletiyorum. Madenci mi balıkçı mı emin olamadım. Burada iskelet fıçısı da max olacak duruma geldi. üç tane kartımız kaldı. Bir de madencimiz kaldı bu destede. Evet arkadaşlar, bu bölüm buraya kadardı. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bundan sonra artık kartlarımızı maxlayıp o şekilde devam edeceğiz. Güzel bir yükseltme videosu sizi bekliyor. Ee, yükseltmeden başka burada X P'miz de gördüğünüz gibi iki yüz bin. E, kartları max yaptıktan sonra burası da artacak. E, olmayan, yıldız olmayan kartlarımıza da gene yıldız görünümlerini kavuşturduğumuz güzel bir e, video gelecek. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.